Selam güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yorumcunuz Derman Ana, Rabbimin rahmeti hep bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun güzel dostlarım benim. Kanalıma ve bana gösterdiğiniz ilgiden, alakadan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyet ediyorum. Suyun enerjisiyle, yıldıznamenin enerjisiyle bütünleşelim İnşallah. Gönül gözüm ile odaklanacağım Allah'ın izniyle. Sizlerin niyeti niyetimdir. Genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrın olsun. Sizler de niyetlerinizi tutun. Bakıma başlıyorum. İnşallah Allah'ın izniyle. Ya Allah, Bismillah. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin. Rabbim bana vekil kıldığım mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin niyetini niyet ederek niyetleniyorum. İnşallah her birinizin ayrı ayrı niyetin olsun. Sana uyanı kabul et, uymuyorsa gönder evrene diyerek şöyle bir odaklanayım. Sizler de niyetlerinizi tutun. Bakıma başlıyorum. Tekrardan ya Allah Bismillah diyerek şöyle bir odaklanayım. Hayatınızda olumlu veya olumsuzluklar, niye böyle diye tutulan bir niyetler. Niyetle ilgili bir enerji yansıdı suyuma. Sanki dert, elem, keder, fitne, hastalık, nazar, kötü enerji yaşayanlar, bir uyarı aldım suyun enerjisinden. Şanssızlık, bereketsizlik peş peşe sanki gelmiş hanenizde. Bir huzursuzluk, bir enerji düşüklüğü var bunların. Hepsinin nedeni nazar. Çabuk göze gel geliyorsunuz. Dediğim gibi çok temkinli olmanızda fayda var derim. Özellikle burada yine yansıyan üç kişi görüyorum. Üç kadın kafa kafaya vermişler, sizin arkanızdan konuşmalar yapıyorlar. Dedikodular işte. Alma verme, işte şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş, işte hep nazar, göz, dedikodu.
Düşüncelerinizde bazı şeylerle kafanızı dolduruşa getirmemelisiniz. Vesveselerinizle bazı şeylerinizi engel oluyorsunuz. Yani kendi kendinize hep vesvese veriyorsunuz. Kendi kendinizi dolduruyorsunuz. Kalbinizi, beyninizi dolduruyorsunuz. Bu dolduruşlar, bu vesveseler bazı bir şeylerinize engel oluyor. Biraz akışına bırakırsanız, yani sürekli olumsuz cümleler kurmayın. Her şeyin bir zamanı var, vakti var. Sen son zamanlarda kimle ilgiliyse, kiminle dört beş ay içerisinde, sene de olabilir, İçerisinde biraz daha zor bir süreçteymişsin. İçinizi, ruhunuzu ferahlatacak güzel haberler istiyorsunuz. Güzel, olumlu şeyler bekliyorsunuz ama kilitlenmiş kalmışsınız. Yani neye elinizi atsanız, ne hiçbir şeyden huzur bulamıyorsunuz. Bu da neden? Hep o nazarın, o kem gözlerin, o hasetlerin, fesatlıkların etkisi üzerinizde çok oluyor. Dilekleriniz, dualarınız, adaklarınız var. Hayatınızda belirsizlikleri üzerinizde bazı şeyleri atmalısınız. Atın derim. Şansımız, bahtımız, nasibimiz yok demeyin. Kendinize güvenin, inanın. Çünkü çok iyi, iyi. Siz çok iyi ve güzel yüreklisiniz. Hassas da bir yapıya sahipsiniz. Allah sabredenlerden ve şükredenlerle beraberdir inşallah. Dediğim gibi bu hep bir olumsuz enerji. O şekilde niyet ettiği an olumsuzluklar yansıyıveriyor suyuma. Çünkü hep olumsuz, olumsuz, olumsuz. Hayatınızda yani yüzde elli, yüzde elli olumlu, yüzde elli, yüzde elli olumsuz. Güzel giden bir anda duraklama. Engeller, her şeyler. Evlilikte de olsun, bir şeylere e, ne bileyim adım attığınızda, karar verdiğinizde hep bu olumsuzlukları yaşıyorsunuz. Ama her şeyin başı bu nazar, kötü, negatif.
Bir şeylere çok güzel bir adım adımlar atmışsınız. Adımlarınız görün, görünüyor. Niyetinizle ilgili bir yüzük olayı çevrenizdeki kişilere karşı tedbirli olun. Çünkü insanoğlu her türlü gene bir nazar, gene bir hasetlik yansıdı enerjisi. Hasetlik, fesatlık aşırı derecede yansıdı. Yıldızınız düşük. Yıldızınız düşük olanlar hemen bu enerjiden etkilenir. Etkileniyor da vesveseye gidebiliyorsunuz. Vesveseler oluyor, kafanız karışabiliyor. Çevrenizde, yakınlarınızda akrabanız olur, arkadaşınız olur, eşiniz, dostunuz. Bu insanlara da bu dönemler biraz dikkat etmenizi öneririm. Size güven verip ardından niyetinizi suistimal edebilirler. Yani iyi görünüp, yani iyi dostmuş, iyi şeymiş gibi ama başladığınız, girdiğiniz yani işi bitirmenize neden olabilirler. Siz bir yola çıkmışken olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Ondan dedim sağlam adımlar atmalısınız. Sağlam adımlarla ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü niye niyet ederseniz, ne işi için güzel niyetler de sunsanız, aşkta olsun, meşte olsun, onlardan hariç. Onlardan gerçekten e, aşktan, meşten veya da güzel giden evliliğinizden de hariç ziyade bazı bir şeylerle ilgili sıkıntılar görüyorum. Bir şeylere adımlar atıyorsunuz, yapmak istedikleriniz hep yarım kalıyor. Gene bir yarım, gene bir olumsuzluk. Yeniden başlamak istiyorsunuz. Her seferinde yine sıkıntılarla karşı karşıya geliyorsunuz. Üzerinizde gerçekten çok büyük bir ah almışsınız. Ah görünüyor. Birinin ahını almışsınız. Hiçbir şeyiniz düzgün ve yolunda gitmemiş şimdiye kadar da hep zorlanmışsınız, hep tıkanmışsınız. Bu ah diyecek ben kimin ahını aldım? Belki bir yetimin, belki bir e, kalp kırdın. Yani bir kalp kırmak Kabe'yi yıkmak gibidir. Belki onun ahını aldın. Ananın ahını aldın, babanın ahını aldın. Kardeşin, bacının ahını aldın. Olabilir ama gerçekten de bir kalp kırıklığı, kırıklığı çok da büyük bir ah üzerinizde. Dediğim gibi Kalp kırıklığı Kabe'yi yıkmak gibi bir olaydır. Ama bunu da hep taşıyacaksınız. Düşünün, taşının, bulun. Kimin kalbini kırdıysanız araştırın, gönlünü alın. Helallik alın. Yoksa bu sizinle hep gider böyle. Hiçbir şeyinizde rast gitmez. Suyumun enerjisi biraz değil fazlasıyla olumsuz bir enerjiydi. Çünkü o şekilde niyet ettiğim için olumlu olumsuzluk dedim. E, niyet ediyorum izleyenlerimin, abonelerimin niyetine. Çünkü çok olumsuzluklar yaşandığı için o şekilde niyet etmiştim. Ama hep karma, hep e, olumsuz, hep göz, hep ah. Bakalım yıldıznamemiz ne diyecek bize. İnşallah. Ama şöyle elektrik aldığımda da yıldıznamede de biraz düşüklükler, biraz olumsuzluklar hissediyorum. Burada tam olarak yüzü belirlenmeyen bir kişi görüyorum. Sizden giden, gitmiş yani, uzaklaşan bir kişi bu. Çok büyük pişmanlığı var bu kişide, büyük bir azap içerisinde. Sizden gitmeden öncesine kadar o kadar özgüveni yerindeymiş ki sanki küçük dağları ben yarattım. Bu bay mı bayan mı bilemiyorum, yüzü belirsiz çıktığı için, yani karamsar olduğu için yüzü belirlenmemiş. Çünkü oturmuş bir kenarda. Dediğim gibi egolu, burnu yere düşse asla ama asla eğilip de o burnunu yerden almaz. Bir de o karaktere sahipmiş bu kişi. Şimdi ise size gelmek istiyor. Yaptıklarından dolayı çok pişman. Kendi vicdanından, azabından boğulacak gibi. Sanki boğazına bir urgan, yani siyah bir yılan gibi de ama bir urgan gibi dolanmış boğazında. Elleri de boğazında duruyor böyle. Boğulacak gibi. Ama bir bahaneyle sizi arayacak bu kişi. Siz çok uzun bir süreçten, gerçekten o kadar bir ağır bir süreçten geçmişsiniz ki çok zorlu sınavlardan e, düşmüşsün, tekrar kalkmışsın, tekrar düşmüş, tekrar kalkmışsın. Çok ağır bir bedel ödemişsiniz. Bunları siz ağır bu bedelleri öderseniz onun boğazındaki ve organ gibi veya yılan gibi görünen şey onu boğmasında beni mi boğsun? Gerçekten yani siz ağlayarak ettiğiniz duaların mükafatını alacaksınız.
Etme bulma dünyası. Ne diyeyim gene burada? Yine bir kara yılan gözüküyor sanki. Süzüle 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 etrafta dolaşıyor bu kara yılan. E, o kadar da yani gerçekten kara bir yılan ama. Sanki görsen dersin ki bu kara yılan mı? Her yerde ama zıplıyor, oraya süzülüyor, buraya süzülüyor. Bu yılanın baş üstünde, bu kara yılanın baş üstünde H, Y, E harfleri yansıdı. İsminde de olabilir, soy isminde de. Bu dost gibi görünen. Her şeyi yaparım, her şeyi ederim, herkese iyi görünen sinsi bir düşman ki bu kişi size ihanet eden. İhanet ettiğinin bile farkında değilsiniz. Çünkü o kadar bir sinsi ki. İçten içe hasetlik, fesatlık yine arkanızdan kuyunuzu kazan, kazan kara yılan. Ama elebaşı da bu kara yılan. Burada e, üç kişi görünüyor. Üç, bu kara yılanın yanında da üç tane insan var. Üç kişi. Üç tane arkadaşı da var. Elebaşı aslında bu kara yılan. Diğerleri de yaverleri, yalakaları. Siz bunların kim olduğunu çok güzel de biliyorsunuz. Ama eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bir şeyleri de ispat edemiyorsunuz. Hep herkesin gözünde onlar sanki aktan çıkmış ak kaşık, siz kara. Yani ne? Size en ufak güzel kelimede konuşsanız çevrenizle de ilgili, eşinle olsun, çünkü hane görüyor. Evlatlarınızla olsun, kiminle olursa olsun hep sanki güzel de konuşsan sanki affedersin küfür etmiş gibi geliyor onlara. Ama niye? Bu yılanların yüzünden. Üç, e, bu kara yılan en başları. Öbürleri de yaverleri. Haksız durumuna düşüyorsunuz açıkçası. Elinizden hiçbir şey gelmiyor. Bir şey olsa sizi değil, onlara inanıyorlar. Etrafınızda akraban olsun, çoluğun, çocuğun, anan, baban, yani bütün akraban.
Hanede kim var ise yani açıkçası. Ama her seferinde her sıkıntılarla karşı karşıyasınız. Geliyorsunuz ama sebebi onlar, bilmiyorum, Rabbim bildiği gibi yapsın. Huylu da huyundan vazgeçmez. Aynı şekilde de devam ediyor. Her şeyinizden çok çok fazlasıyla ödüller vermişsiniz. Her şeyinizden ama çok fazlasıyla ödüller vermişsiniz, fırsatlar vermişsiniz. Kendinizi, kendinizi aslında kendiniz çok değerliymişsiniz. Değerliyken değersizleştirmişsiniz kendinizi. Bunlardan dolayı çok hayal kırıklarınız olmuş, yakınlarınızda eşin olsun, gene burada bir evladın olsun, sevdiklerin olsun, hep sana hayal kırıklığı yaşatmış. Kimin tutsan diyeyim bunu tuttum, bu dal kırıldı. Yani başkası kırsın senin kırdığını. Yani hep iyi niyetli, hep yani niye kimse üzülmesin, kimse sıkılmasın. Kendini hep ateşlere atmış gibisin, hep öndesin, her şeye göğüs germişsin. Ondan da hep verimli olduğun içinde hayal kırıkları yaşıyorsun. Hep iyi niyetinden, bu ödün vermenizden dolayı bunları yaşamışsınız. Aslında şöyle bir laf vardı. Sen kendine değer verirsen herkes sana değer verir. Sen kendine değer vermezsen hiç kimse sana değer vermez. Değerliyken gerçekten de bu hayatımızda hep böyledir. Evlatlarımızla da olsun, eşinizle de olsun, çoluğunuzla, çocuğunuzla, en yakınınızda insanlara da aynı, ne yapsanız değersizsiniz. Ha, değer veren vardır, o ayrı bir konu. O da nasıl? O da gene yüzde elli, yüzde elli. O da pek kalmadı. Hele bu gidişatla hiç de kalmadı. Ondan önce siz kendinize değer vermelisiniz. Şansınız bol, yıldızınız yüksek olsun. Şans fırsatlar sizinle olsun güzel dostlarım.
Allah'ım sizlerle olsun. Yüce Rabbim her sıkıntınızı, her derdiniz ne ise o elem, o keder, o e, hastalık, o ne diyeyim fitne, hasetliklerden kim e, sinsi sinsi düşman gibi e, nankörlük yapıyorsa, hasetlik yapıyorsa, yuva yıkıyorsa, yuvaları dağıtıyorsa inşallah tez vakitte kendi başını yesin. Önüne, arkasını, sağını, solunu kendi kendine bir akrep gibi soksun. Çünkü gerçekten çok olumsuzluklar oluyor. E, yani beddua değil, Yüce Rabbime havale ediyorum. Bildiği gibi yapar o, en bir iyisini bilen Rabbimdir. Ama insanın da içi yandığı zaman tabi beddua asla edilmez. Ona karşıyım ama kim ne yapıyorsa bin katını yaşasınlar. Evinizde, barkınızda, yuvanızda, çoluğunuzla, çocuğunuzda inşallah Rabbim huzur ihsan eylesin. Hayatınızdaki bütün olumsuzluklar kalksın, rızkınız, nasibiniz tez vakitte açılsın. Sıkıntılarınız her neyse Yüce Rabbim şifalanmayı nasip eylesin inşallah diyorum. Aldım, kabul ettim diyelim. Amin, amin, amin inşallah. Bugünlük de bu kadar. İnşallah memnun kalırsınız. Dermanınızı unutmayın, desteklemeyi de unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Gerçekten yürekten sizleri seviyorum.